Lay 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 lay. Lay. S S S S. O O geliyor, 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 geliyor. İntegral 12. dersle birlikte integral videolarının da sonu geliyor. AYT matematik desen o da bitiyor. O zaman birlikte söylüyoruz. Ne diyoruz? Ya bu günleri çok arayacaksın. Gönder gelsin. Keşke bol bol deseydim diyeceksin. O halde gönder. Gönder gelsin hocam diyorum. Evet, geçen ders 11. ders o kadar kısaydı ki şuradaki integral 11'e tik atmayı unuttuk arkadaş ya. İntegral 12'deyiz. 20-21. föyü bitireceğiz. Peki bu föylerde neler var hocam, bizi neler bekliyor diyeceksin. Hemen açıklamaya başlayalım. Şimdi biz sana neyi anlattık? Bir tane eğri var dedik. Bu eğriyle x ekseni arasında kalan alanı öğrendin. Bitti mi? Bitmedi. Ne var peki? İki tane eğri olursa ne olacak? Bu iki eğri arasında kalan alan ne olacak? Hesaplamayacağız mı? Hesaplayamaz mıyız? Tabii ki hesaplarız. Peki nasıl? Hemen mantığını anlatayım. Hemen ispatını yapayım. Cillop gibi de soruları çözeyim sana. İki fonksiyon arasında kalan alanı bulmam. AB kapalı aralığında integrallenebilen bir fx, gx fonksiyonları arasında kalan bölgenin alanı. Misal buradaki alanımız S alanı güzel arkadaşım. Ben sana buradaki S alanını bulmaya çalışacağım. Formül neymiş? AB alt sınırlarında üst sınırlarına kadar ki biz bu sınır aralığındaki alanı arıyoruz. Üstteki grafikten alttaki grafik çıkarılır, mutlak değeri alınır. Neden mutlak? Sebebini biliyorsun. Ola ki negatif değer gelirse bunu pozitife çevirelim ki alanı bulalım. Artık o pozitiflikle negatiflik olayı iyice oturdu. Çünkü onun üstüne birçok ders yaptım. Peki burada fx, gx'i çıkarmamızın bir esprisi var mı? Evet. Üsttekinden alttakini çıkarınca zaten cevap pozitif gelecektir. Mutlak değere gerek kalmayacaktır. Ama ispatını gel ben sana yapayım tabii ki. Misal ben buradaki alana A diyeyim, buradaki alana B diyeyim. Biz A'dan B'ye fx dx'i hesaplarsak nerenin alanını bulmuş oluruz? F fonksiyonunun altında kalan alanı buluruz. Hocam oradaki alan A artı B. Bravo. Peki biz A'dan B'ye gx dx fonksiyonunun altında kalan alana baktığımızda kimi buluruz? B'yi buluruz. Geldim bu iki arkadaşı alt alta çıkardım. Alt alta çıkarırken ikisinin de sınırları aynı olduğu için ben bunları tek bir fonksiyon, pardon integral değerinde yazacağım. Fx eksi gx'i yazacağım. Yazdım. Önüne de x'i çakacağım. Çaktım. B'ler birbirine götürdü. Kim kaldı? Sadece aradığım alan. Aradaki alan kaldı. Ha, üsttekinden alttakini çıkarınca zaten cevap pozitif gelecek. Ola ki yanlış yaptın. Ulan insanlık hali olur mu? Olur. Ben bile yapıyorum bazen yani, olabiliyor. Böyle bir durumda negatif çıkarınca pozitife çevirince de bir problem kalmıyor haliyle, tamam mı? Şimdi gel böyle en temelinden sana güzel güzel bu örnekleri üzerinde bir anlatayım. Sen de anla. Sonra gidelim o ÖSYM sorularını beraber parçalayalım. Yukarıda y eşittir fx eğrisiyle y eşittir gx doğrusunun grafiği verildi. 0-6 aralığında fx dx 10 ise taralı bölgenin alanını istiyor.
Taralı bölgenin alanı normal şartlarda nasıl bulunur hocam? Sen bana biraz öğrettin. Şimdi yukarıdaki kim? Gx fonksiyonu. Gx'ten kimi çıkarmam gerekiyor? Fx'i çıkarman gerekiyor hocam. Az önce de ispatını yaptın. Şunun cevabını bulduğumuzda sorunun cevabını bulmuş oluyoruz. Peki biz burada ayırabiliyor muyuz bu arkadaşları? Ayırabiliyoruz. Çünkü bunların sınırları aynı. Sınırları aynı olduğu için ben de direkt ayırıyorum. Şu şekilde bir değer elde ediyorum. Hocam buradaki gx, dx integral değeri belli mi? Neresi o gx, dx dediğin yer? Bak şuradaki üçgenin alanıdır. Ben buradaki üçgenin alanı nasıl bulurum? Yükseklik 5, taban 6 bölü 2'den 3 kere 5'ten ne geldi? 15 geldi. Bak buranın alanı 15. Eksi dedim. Sildim bunları geri. Sildim. Fx'in altında kalan şu sarı alan nasıl bulunur? Buradaki integral değerine eşittir. Oradaki integral değerimiz neye eşittir? 6'ya eşittir. O zaman gelirim oraya da ne yazarım? 6 yazarım tabii ki. Pardon 6 değilmiş ki hocam, o 10'muş. Nasıl okudum ben onu ya? 10. 15'ten 10 çıktı. Cevap 5'tir dedim. Oldum dedim. Olacak. Daha dur. Daha dur. Yeni başladık. Asıl soru tipleri şimdi yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Misal yine iki tane grafiği vermişiz. Arada kalan bölgenin alanını soruyoruz. Ey güzel arkadaşım, yapacağım şey yine çok temel. Yine belli. Üsttekine bakıyorsun. Alttakine bakıyorsun. Üstteki kimmiş hocam? Gx. Alttaki kimmiş hocam? Fx. Üsttekinden alttakini çıkarıyorsun. Sınırlar belli mi? Alt sınır üst sınırı belli mi? 0'dan 2'ye belli hocam. Kimden kimi çıkarıyorum? Gx'ten Fx'i çıkarıyorum hocam. Dedikten sonra olay mevzu bitiyor. O zaman alırım bunu karşıma. 0 ya dur 0 2. Şimdi ayrı ayrı yapmayacağız artık. Gx fonksiyonu belli mi? 2x eksi fx fonksiyonum belli. X kare dx ve ben bunları tek integral içerisinde bitiririm ki bu integrali dışarıya atarım. Nasıl atarım? Çıkartırım. 2x kare bölü 2 eksi x küp bölü 3. Bu integralin dışına çıkmış hali 0'a 2'ye de sınırlarım. Zaten şu ikiler birbirini götürdü. 2'yi yerine yazdım 4 eksi 8 bölü 3. 0'ı yerine yazmayacağım. Oradan bir şey gelmiyor. 3 kere 4 12, 8'e gitti. 4 bölü 3. Çok temiz, çok sakin, çok da güzel bir çözüm oldu. Devam, çözeceğiz. Daha çözeceğim, sen hiç merak etme. Şimdi az önce dikkat ettiysen sınırlarım çok net bir şekilde belliydi. Ama her soru bana çok net davranmaz. Demez ki bana arkadaş sınırlar belli, hadi git o aralıkta bul integralini, gel bana cevabı söyle, yok. Ne var mesela elimde? Bir tane doğru var. Bu doğrunun denklemi 3 eksi 2x. Ne var elimde? Parabol var. Nedir bunun denklemi? Y eşittir 2 eksi x kare. Arkadaş sen bana buradaki alanı soruyorsun, taralı alanı. Ya güzel, arada kalan alan ama yani o alanın sınırlarını benim belirlemem lazım. Misal sıfırda başlıyor bu sınır. Nerede bitiyor? Hah, onu bilmiyoruz işte. Nerede bittiğini bilmiyorum.
Nerede bitiyor harbiden? Burada kesişiyorlar hocam. Kesiştikleri son noktada biter. Biz kesişim noktalarını bu denklemleri birbirine eşitleyerek hesaplayabiliyorduk. Hatırladın mı? Güzel. Şimdi al herkesi bu tarafa getir. X kare eksi 2x artı 1 cevap ne oldu? 0 oldu. Hocam ben bunu tanıyorum. Bu tam kare ifade. Buradan ne geldi cevap? 1 geldi. Süper. Sen soru işareti bir git, seninle işim kalmadı. Ben sınırları buldum. Havaya girdim bak şimdi. Mesela sen yazsana buraya. Hadi lütfen. Bak şimdi al eline kağıdı kalemi, böyle izleme her şeyi. Ki elindedir zaten, öyle tahmin ediyorum. Ne yazıyorsun? Şu sınırları yazıyorsun. 0-1 aralığında. Yaz, benden önce bitiremem. Bak ben ağır ağır yazıyorum şimdi. Yukarıda kim var? 3 eksi 2x var hocam. Eksi aşağıda kim var? Turuncu olan var. 2 artı x, önünde eksi vardı. Eksiyi de attım. Nereden geldi o artı deme bana şimdi, tamam. Şimdi geldim şunu bir temizlemeye. Şu ortalığı bir güzelleştirelim. Şurada x kare kaldı. Şurada eksi 2x kaldı. Burada artı 1 kaldı. Elimde de dx var. Bu arkadaşı dışarı çıkartırım. X küp bölü 3 eksi 2x kare bölü 2 artı x. Bir kere ikiler birbirini yedi. Elimizde artık bu değer var. 0 ile 1 aralığında. 0 1 aralığında. Şimdi 1'i yerine yazdım. 1'i yerine yazınca buradan ne geldi? 1 bölü 3 geldi. 1'i yerine yazınca ne geldi? Eksi 1 geldi. 1'i yerine yazınca ne geldi? Artı 1 geldi. 0'ı bırak, kim yazıyorsa yazsın. Ben yazmayacağım onu. Çünkü cevap burada artık aşikar. 1 bölü 3'tür.
Gönder.
Gönder. Ne diyeyim yani? 1 bölü 3 çok net cevabımızı bulduk. Şimdi farklı tipte soruları çözmeye devam ediyorum ben sana. Ne yaptık? Önce hiç böyle işlem yapmadan normal üçgenle üçgenle bulabileceğimiz değerleri yaptık. Ardından kesiştikleri noktalar belliydi, sınırlar belliydi. Şakır şakır çözümümüzü yaptık. Sonra belli değildi, kendimiz bulduk. Ha, bu doğrular kesişiyor. Bir de böyle y eşittir 5 gibi x eksenine paralel doğrular olabiliyor. Bunları da anlatacağım ben sana. Dedim ya, incik cincik anlatacağım bak. Hiçbir şey yapamıyor olabilirsin AYT matematikte ama bunları anlattıktan sonra integralde alan mı hocam? Bunu bana bırakın diyeceksin. Yani tek hedefim inanın bu. Tek hedefim inan bu. Ya integral mi? Belki de AYT matematiğin en kolay konusu değil mi? Değil. Sen söyleyeceksin bunu arkadaş. Demeni bekliyoruz hani, <laughs> tamam mı? Yukarıda y eşittir 9 eksi x kare parabolü ile y eşittir 5 doğrusu arasında kalan taralı bölge gösterilmiştir. Tamamdır. Taralı alan kaç birim karedir bunu bulunuz diyor. Süper. Hocam belli. Sıfırın hizasından başlıyorlar. Şu kesiştikleri noktada bitiriyorlar. Biz gelelim sınırları yazalım, olayı bitirelim. Y eşittir 9 eksi x kare nerede kimle kesişiyor? Y eşittir 5 ile kesişiyor. O zaman x kare eşittir 4 ise x'in alabileceği iki tane değer vardır. Bir artı 2'dir, diğeri eksi 2'dir. Eksi 2 beni ilgilendirmiyor. Ben artı 2'ye bakıyorum.
O zaman bizim istediğimiz alan, taralı bölge bu iki eğri arasında. Yukarıdaki eğriden aşağıdaki eğriyi çıkarmayı unutmuyorsun. Yoksa cevabın negatif çıkar. Yanlış değil. Tamam, negatif çıkar. Gider düzeltirsin sen de yani onu, değil mi? Bir sıkıntı çıkmaz o taraftan da bize. 0, 2 sınırlarında buradan ne kaldı? 4 eksi x kare dx kaldı. Bu arkadaşı da dışarı çıkarıyorum. 4x eksi x küp bölü 3. Bizim sınırlarımız neydi? 0'a 2. Bizim sadece 2'yi yerine yazmamız. Sen uyuyor musun be? Ne yapıyorsun sen? Hadi gel bakayım. Çalışıyoruz biz. Hadi. 4x dışarı nasıl çıkar? 4x kare bölü 2. Bu dışarını... Ulan dışarı çıkardık ya biz bunları. Direkt yerine yazacağız. Sen de iki muhabbet edince hemen sen de bizi kafaya göze aldın ha. 4 çarpı 2 eksi 8 bölü 3. Ne cevap ne geldi? 8 eksi 8 bölü 3'ten 3 kere 8 24. 8'i gitti. 16 bölü 3 aranan taralı bölgedir. Devam. Devam. Bunlar temel düzeyde sorular ama ben istiyorum ki bol bol örnek yapalım. Bir adet soru kaçarsa yazık olur şuradan ya. Ne arıyorum hocam ben? Taralı bölgeyi arıyorsun hocam. Peki bu şu anlama geliyor mu? Hocam ben önce burayı bulurum. Yeşille x ekseni kalan arasında bölgenin alanını. Ardından bunun aralarını bulurum. Vallahi bravo. İkisi de kabulümdür. Oradan da yapabilirsin bu soruyu. Zaten yapacağım işlem hemen hemen aynı. Sonra onları toplarım, cevabı bulurum. Kabul. Ama ben istiyorum ki alanı bulurken normal formül ne gerektiriyorsa onu yapayım. Yukarıda kim var kardeşim? Bak şu var. Yazıyorum 1 eksi x kare. Aşağıda kim var hocam? Bu var. Çıkar. Eksi x kare artı 1 dx. Geldim tekrar buraya. Sınırlarımı yerleştirdim. 2 eksi 2x kare dx var. Tamamdır. Tekrar geldim. 2x eksi 2x küp bölü 3. Sınırlar nerede? Eksi 1'e 1. Bunları yazdık. Başka sadeleşen bir şey yok. 2'yi yerine yazdım. 2'yi yerine yazdım. 2. 2'yi yerine yazdım. 2 bölü 3. Eksi dedim. Eksi 1 koydum yerine. Dikkat et, burada eksi kaldı. Eksi 1'i koydum yerine artı 2 bölü 3 kaldı. Süper. Arada eksi parantezi vardı. O yüzden onu güzel değerlendirmem lazım. Şurada artı 2, şurada eksi 2 bölü 3. Şuradan 4 eksi 4 bölü 3. 3 kere 4 12, 4'e gitti. 8 bölü 3. Aradığımız doğru cevaptır. İstediğimiz cevaba ulaştık. Senin kafanda gözünde ne olsun ya? Kafanda bir sıkıntı var mı şu ana kadar? Kitaptan bir tane soru çözelim. Gel güzel bir tane de kitabımızdan sorumuzu çözelim. Aşağıda iki tane grafik verilmiş. Taralı bölgenin alanı isteniyor. İki eğri arasında kalan alanı kullanacağım. Mutlak değer olayına hiç girmiyorum, fark ettin mi? Onu birazdan gireceğim. Yeri gelecek. Ama daha değil. Yani ihtiyacım yok. Grafik her şey belli abi. Niye ihtiyacım olsun? Ben gördüğümü yapıyorum işte. Diyorum ki bunların ilk başlangıç noktası burası. Bittiği nokta burası. Bittiği noktanın koordinatları belli değil hocam. Sen hele bize bir sınır bul.
Sınır bulabilmem için benim bunları ortak çözüm yapmam lazım. Hayda, analitik geometridir ya. Ortak çözüm dedim mi benim aklıma direkt analitik geometri geliyor. Şunlar gitti. Bu tarafta 5'ten 2'si çıktı. 3x kaldı. 3'e eşitse x eşittir ne çıktı? 1 çıktı. Demek ki ben 0-1 aralığında geziyormuşum. Benim aradığım alan 0 ile 1 aralığında. Yukarıdakinden alttakini çıkar. Nasıl yani hocam? Hocam bundan bunu mu çıkaracağız? Hayır. Kim yukarıdaysa o büyüktür, unutmayın. Nasıl hocam ya? Ama o daha yukarıda diyorum bak, ben bu tabiri kullanırken dikkatli kullandım. Dikkatli seçtim zaten bu tabiri kullanırken. Kimin grafiği yukarıdaysa o büyüktür. Büyük olan budur arkadaşım. Bence bu sorunun en kilit noktası ve sorulma amaçlarından biri de budur. Bunları siliyorum. Aşağıda kim var? Turuncu olan var. Turuncu kim? Eksi x kare artı 2x artı 3. Tabi bunlar çarpı bir de dx'i var. Şu arkadaşlar yediler birbirlerini. Şurada ne kaldı? Eksi 3x artı 3 bir de dx'imiz var. Sınırımız belli 0-1 aralığında. Eksi 3x kare bölü 2 artı 3x sınırlarımız neydi? 0'a 1'di. Sadece 1'i yerine yazmam yeterli. Zaten 0'ı kullanmayacağım orada. Eksi 3 bölü 2 artı 3. 2 kere 3 6. 3'ü gitti. Cevap 3 bölü 2'dir dedim. Seçeneklerde C seçeneğine yapıştırıyorum cevabı. Gayet de güzel çözümlerle yolumuza. Ana benim çiçeğim nerede? Çiçeğim? Dur. Ya burada çiçeğim olmalı benim. Çiçeğimi bulup geliyorum hemen. Bonsai'mizi de aldığımıza geldiğimize göre bu bir bonsai arkadaşlar. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Canımın içi gibi bakıyorum bunu. Büyüteceğiz. Büyüteceğiz. Sizi sınava sokacağım. Bunu büyük bir saksının içine oturtacağım. O da bir üst level'a geçmiş olacak. Sonra yeni tayfayı bekleyeceğiz biz <laughs> beraber. Abi hayallere bak. Seninki ayrı, benimki ayrı. Ne yapacaksın işte? Herkesin var ve eğlencesi. İki fonksiyon arasında kalan <laughs> alanı bulmaya devam ediyorum. Ya bu grafikler her zaman biri üstte, her zaman biri altta kalmıyor ki. Grafik dediğin oynak oluyor azıcık. Oynuyor yani. Ne oluyor o zaman? Hocam bir altta kalıyor, bir üste çıkıyor. Sürekli yer değiştiriyor. O zaman ne olacak? İşte o zaman mutlak değer seni kurtarır. Seni başkası kurtarmaz orada. Sen istiyorsun ki alanlar toplamı. A1 ile A2 alan toplamını istiyorsun. Evet, şunu yazabilirsin. Kim üstte? G üstte. Dersin ki burada GX... Dur dur. Şunu yanda yapalım ya. Şuraya geldim. Burada kim üstte? GX üstte hocam. Demek ki AC aralığında ben GX eksi FX'in integralini bulacağım. Artı. Ama CD aralığında kim yukarı çıkıyor? F yukarı çıkıyor. O zaman burada da Fx eksi Gx dx'i bulacağız. Anlaştık mı? Tabii ki bunların tek bir şekilde yazılmış hali de var. İlla böyle parçalı yazmak zorunda değilsin.
AD aralığında mutlak değer içerisinde fx dx, pardon fx g eksi gx dx yazman yeterlidir. Bunlar zaten hep integralin tanımlarından, belirli integralin tanımlarından geliyor. Buraları çok net bir şekilde anladığını düşünüyorum. Şimdi o kadar güzel örnekler yapacağız ki son dönem çıkmış sorulara çok benziyor arkadaşlar. Yukarıda FG fonksiyonları AC aralığında grafikleri verilmiştir. Senin elinde böyle bir şey var. Alanlar içerisinde yazılıyor. Birinde 15 birim kare, birinde 12 birim kare var bunlar. Ben istiyorum ki önce şuradaki alanı bulayım. Nedir buranın alanı? Şimdi biz AB aralığında G'den F'yi çıkarırsak bu arkadaş kimdir? Bu arkadaş F'dir. Bu arkadaş kimdir? C'dir. Peki ben sana söyleyeyim. AB aralığında Fx'ten Gx'i çıkarsaydık eğer bizim bulacağımız 15 birim kareydi. 15 birim kareydi. Ama G'den F'yi çıkarmış. O zaman sen ne bulacaksın? Artık alanda bunun anlamını biliyorsun. Eğer yanlış ifadeleri birbirinden çıkarır yazarsan negatif değerlerini buluyorsun. Tam olarak alanı bulamıyorsun. Eksi 15'i buluyorsun. Tıpkı x eksenin altında kaldığımız alan soruları vardı ya. Ha, ondan bahsediyorum güzel arkadaşım. Süper. Cuk diye de nasıl oturuyor o bilgiler yerine, değil mi? Geldim buraya BC aralığında. Şimdi sen CB aralığında bak, numaraya bak abi. Numaraya bak. Hem BC de demiyor, CB aralığında diyor. Şimdi gel bir biz yazalım işte. Normal şartlarda ben BC aralığında yazacaktım. BC aralığında kim yukarıda? Gx fonksiyonu yukarıda. Gx eksi fx yazarsam eğer G'den F'yi çıkarırsam eğer cevabın ne çıkmasını bekliyorum? 12. Sen öyle bir şey yapmışsın ki önüne eksi atsam, C'den B'yi çıkartsam, önüne eksi atabilmem için ne yaparım? Gx eksi fx dx yazmam lazım. Bakın bu arkadaşı böyle yazmak istedim. Var mı sıkıntı? Yok. Ben bunların yerlerini değiştirince önüne ne atıyordu? Eksi atıyordu. Yani sınırları yer değiştirince ön tarafa işaretimizi değiştiriveriyorduk biz de. Bunlar birbirini götürdü. Bize en son sorulan şuymuş. BC aralığında gx eksi fx dx'i sormuşlar. E zaten bende de o var hocam. Zaten benim de cevabım o hocam. 12 cevap ne geldi? Eksi 3 geldi. Çok ince bir soru. Hani buna Efso soru diyebiliriz arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel bir soruydu ama günün diğer güzel soruları var. Yani yedirmem o soruları da sana. Çok güzel sorular var. Bunları da beraber çözeceğiz. Bir saniye, kulaklıklar yerinden niye çıkmış onu anlayamadım ha. Net bir şekilde duyuyoruz. Yukarıda y eşittir fx, y eşittir gx, hx eğrileri verir. Tam bir sınav sorusu ya. Al bunu koy cebine, sınavda çıkar bak. Aa, aynısı var da işaretle. Öyle bir soru ya.
Yukarıda fx verildi, bölgelerin alanları verildi. 1-6 aralığından 0-1-6 aralığında bıdı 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 işlemlerin soru. 1-6 aralığına bakalım bak. 1 hizası burası, 6 hizası burası. H'den G'yi çıkaracağız diyorsun. G fonksiyonu budur. H fonksiyonu budur. Ne anlıyorsun sen buradan? Normal şartlarda 1'den 6'ya yukarıda kim var normalde? Gx var. Aşağıda kim var? Hx var. Eğer sen bana bunun integralini sorsaydın hocam, 6 birim kare buradan, 4 buradan, 3 buradan ne kaç birim kare tutar? 13 birim kare tutar. 1, 6 aralığında 2 eğri arasında kalan alanı hesapladım. Biz H eksi G'yi istiyoruz. Hocam onun cevabı 13 olmaz. Onun cevabı ne olur? Eksi 13 olur. Bura bitti. Burayı tertemiz yaptım. Geldim yan tarafa. 0-6 aralığına bakıyorum. 0'ın hizasına geçtim. 6'nın hizasına geçtim. F'den G'yi çıkarıyorum. F dediğim maviyi işaretliyorum. Tamamdır. G dediğim yeşili işaretliyorum. Bir dakika. Değişmeli mevzular var burada. Biz 0-3 aralığında 0-3 aralığında kim yukarıda? Fx yukarıda. Altında kim var? Gx var. Eğer bunu hesaplasaydık eğer 0-3 aralığında F'den G'yi çıkarsaydık cevabımız 8 artı 5'ten zaten 13 çıkacaktı. Ama kötü haber, 0'dan 6'ya kadar gideni de istiyoruz biz. Şimdi geldim 3'ten 6'ya kadar. Kim yukarıda burada? Hocam burada G yukarıda. O zaman burada Gx'ten Fx'i çıkarırsa eğer cevabımız ne çıkacaktır? İkisinin arasında kalan alan. Dikkat et. 3'ten sonra F ile H arasında, F ile H miydi? F ile G arasında sadece 3 birim karelik alan kalıyor. Ama kötü haberim. Mutlak değer falan yok. Normalde mutlak değer olsaydı 13 3 derdim, 16'yı bulurdum cevabı. Ama mutlak değer yok. F'den G'yi çıkarıyor. Eyvallah. 13'ü buluyor 0-3 aralığında. Ama 3-6 aralığında G'den F'yi çıkarması lazımdı. Ters çıkardı. O zaman ters işaretlisini bulacaktır. Aynen öyle. Burası ne olacaktır? 10 birim olacaktır. O zaman arada toplama işlemi varmış. Artı 10 birim diyorum. Eksi 13 artı 10 eksi 3. Cevap B seçeneği, Bursa'ya atıyorum cevabı. Gerçekten güzel EFSO sorularımız. Günün bir diğer EFSO sorusu gönder gelsin diyorum bu EFSO soru için. Yukarıda FG fonksiyonları A1, A2, A3 alanları veriliyor. O alanlarla ilgili bazı bilgiler verilmiş. Rejiden bir haber <laughs> geldi falan yapıyormuş. Bak kulaklık çıkıyor bugün ya. A1 artı A2 artı A3 toplamı kaçtır diye bana soruyor. Şimdi ben A1'i istiyorum. Nasıl bulacağım bilmiyorum ama şuraya bir bakalım ne vermiş bu adam bize. A'dan D'ye. A'dan D'ye. G, F, X, D, X ne demektir? Bakalım. A'dan D'ye. Gx eksi Fx'in Türkçe karşılığına birlikte bakıyoruz. G yukarıda mı? Evet hocam, mavi olan G. Burada kim var? F var. Evet, gerçekten pozitif A1'i elde ederiz burada. Doğru söylüyor. Yukarıda kim var? Yukarıda G var. Bu ne biçim G? F'ye benzemiş.
G var yukarıda. Aşağıda F var, süper. Peki burada kim yukarıda? Burada F yukarıda. Burada kim aşağıda? G aşağıda. He, burada da diyorum ki ben burada ters işaretle elde etmem lazım. Bakın burada eksi A2 olacak. Burayı anladım mı? Bence çok kritik bir nokta burası ya. Belki de bu dersin en kritik noktası. Neden eksi A2 oldu? Normalde F'den G'yi çıkarınca A2 bulurdu. Ama G'den F'yi çıkarıyor, o zaman eksi A2'yi bulacak. Geldim buraya. Kim yukarıda burada? G yukarıda. Kim aşağıda burada? F aşağıda. G'den F'yi çıkarması lazım. Vallahi bravo. Diyorsun ki burası da nedir? A3'tür. Bunun da cevabı kaçtır? 8'dir. Biz de öyle bir yere yazdık ki neredeyse gözükmüyor ya. Onu da şöyle biraz küçültelim mi? Şuraya yapıştıralım mı? Oldu galiba. Şimdi devam ediyorum. Sen B'den D'ye söylemişsin bana. B'den D'ye kimi çıkarıyorsun? Fx'ten Gx'i çıkarıyoruz hocam. Eyvallah. Şimdi şunları bir silelim hele. Şunları sildik, şunları sildik, sildik. B'den D'yi çıkaracağız. B'nin hizası, D'nin hizası. Tam geldiğini düşünün. Ben tam denk getiremedim. F'den G'yi çıkarıyorum. Kim yukarıda? F yukarıda. Kim yukarıda? Aşağıda G aşağıda. Evet, gerçekten A2 değeri gelir buradan. Mavi almayalım, yeşil almayalım yani. A2 değeri gelir. Geldim buraya, kim yukarı çıktı? G yukarıda. Kim aşağıda kaldı? F. G'den F'yi çıkardığında A3'ü bulur. Ama F'den G'yi çıkarmış. O zaman burası nedir? Eksi A3'tür. Cevap kaç? Eksi 5'tir. Süper ilerliyoruz. Harika ilerliyoruz. Tek tek anlatarak ilerliyorum. O yüzden bu kadar hani hocam biraz ağır mı gidiyorsun sorunun çözümünde diyebilirsin. Ama ben tüm ayrıntısıyla sana aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bütün bu sınırları tekrar siliyorum. Tekrar siliyorum. BC aralığındayım. Sadece bu aralığa bakıyorum. Yukarıda kim var hocam? Yukarıda F var. Aşağıda kim var hocam? G var. F'den G'yi çıkarması lazım. F'den G'yi çıkarmış. Zaten cevabı pozitif bulmuş. Cevap 5. Demek ki kimdir bu da? Ulan bu da A2. Güzel. A2 kaç? A2 5 hocam. Karşıya attım. Eksi A3 eşitse eksi 10'a. A3'ün cevabı eşittir artı 10'a. A2 belli. Şimdi ve bütün hepsi belli. A1 eksi 5 artı 10 cevap eşittir 8. Şuradan ne kaldı? 5. Attım karşıya. A1'e ne kaldı? 3. Biz ne arıyoruz? Biz evet, müziğin sesini verebilirsiniz. A1 artı A2 artı A3'ün cevabını arıyoruz. A1'i 3 bulduk. A2'yi 5 bulduk. A3'ü 10 bulduk. Doğru cevabın tabii ki 18. Cevabın D'de gizli olduğunu yapıştırdık efendim. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. 20. 21. föyler ellerinden öper. Burada toplamda 8-12 tane falan soru olması lazım. Hepsini temizliyorsun. Tabii ki 12. günü unutmuşum ama ayrılık vakti geliyor. Benimle birlikte 12. derse kadar gelmiş olan sen güzel arkadaşım. Son ders. Hangi ayrılık şarkısını söyleyelim? Ayrılık, ayrılık.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Olmadı ya. Son ders olmadı mı diyedir nedir? Hiç sesim gitmedi ya burada. Neyse biz son derse bırakalım ayrılıklarımızı. Çünkü bu ayrılık diğer ayrılıkların hiçbirine benzemeyecek. Seni üniversitenin kapısından gönderme vakti geliyor be. Lan duygulanıyor insan ister istemez. Hadi bir sonraki ders görüşelim. Ya ayrılalım da gönüllerimiz hep birlikte olsun be.